Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu memlekete gelen 1.4 milyon TL gibi bir fiyatla satışa başlayacak olan Kia EV3 şu anda yanımda. Ben de bu videoda herhangi bir ürün yerleştirme ve ücretli içerik olmadan olduğu gibi bu otomobilin öne çıkan özelliklerini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, video bittikten sonra da yorum yazmayı unutmayın. Şimdi heyecanlı bir şekilde önce tasarımdan başlayalım. Kia bir Güney Kore markası. Kaplan onlar için önemli bir sembol. Kaplanı andıran bazı tasarım detaylarını otomobilde kullanmaya gayret etmişler. Biraz agresif bir tasarımı var. Ama bana soracak olsanız tasarım falan her şeyi bir kenara geçelim. Otomobilin fiyatı çok önemli. Çünkü 1.4 milyon TL gibi bir başlangıç fiyatıyla ülkemizde olacak ve herkes merak ediyor. Tamamen elektrikli bir otomobil kullanacağım. 1.4 milyon gibi iddialı bir rakam var. Peki bana neler sunuyor? Bu cevapları sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Kia'nın geçtiğimiz yıl yenilenen logosunu görüyorsunuz. Birçok sensör var. Bu sensörlerin ne işe yaradığını birazdan sürüşte de sizlere göstereceğim. Yukarıda da yine bir kameramız var. Aydınlatma ünitesinin başarılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada anlatacağım çok fazla bir detay yok. Yan tarafa geldiğin zaman Uğur gel göster bunları da. Elektrikli bir otomobilin görmüş olduğunuz gibi ona has tasarımı bulunan bir jantını görüyorsunuz. Dodik böyle tasarlanmış durumda. Yani alanı biraz büyük bu Dodik'in ve sensörler burada da yer alıyor. Bununla beraber aynayı gördünüz. Aynanın altında bir kamera var. Bu kamera çok güzel çalışıyor. Sinyal verdiniz diyelim sola. Buradaki kamera arka tarafı gösteriyor. Güzel. Kapının kolu gizlenmiş. Bence bu da çok güzel. Anahtar cebimde. Anahtar koltuğun altında galık. Şimdi açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tek hamlede tekerle kapıyı açabiliyoruz. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü bazı otomobillerde bu farklı oluyor. Örnek veriyorum, Tesla'da baş parmağınıza bastırıyorsunuz. Şu olay baş parmağınıza bastırdıktan sonra oluyor. Sonra çekiyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gizlenen bir kapı kolu var. Bu güzel bir şey bence. Onu söylemiş olalım. Yukarıda da yine bu çift rengin uyumunu görüyorsunuz. Arkaya doğru geldiğimde buradaki kapı kolu şurada gizlenmiş durumda. Şu şekilde açacağız ama öncesinde benim açmam gerekiyor. Evet. Böyle açıp kapatabiliyorum dostlar. Gel biraz daha arka tarafa. Şurada daha böyle dikey tasarıma sahip olan arka aydınlatma ünitesini görüyorsunuz. EV3 logosu var. Bu arada Kia tamamen elektrikli olan seçeneklere nasıl başlamıştı? EV6 ile başlamıştı. Bu arada bugün EV6'nın yenisi de tanıtıldı. Sonra EV9 geldi. Şimdi de en uygun fiyatlı olan EV3 var. Bu arada merak edenler için şunu söyleyeyim. EV6'nın fiyatı yaklaşık 1.9 milyon TL. Yani 500 bin TL gibi bir fark var arkadaşlar. Başka bir videoda EV6'yı da sizlere anlatacağım. Şimdi arka tarafa baktığımızda buradaki krom detaylar, yine sensörler görüyorsunuz. Neyi merak ediyoruz? Bagajı. Tıkladığım zaman otomatik olarak açılan bir bagaj yok. Uygun fiyatta olunca tabii bazı özelliklerden feragat ediliyor. Bunu böyle elle açmamız gerekiyor. Açıkçası giriş seviyesindeki bir otomobile göre biraz daha büyük bir bagaj hacmiyle karşılaştım. Yani bu otomobili anladığım kadarıyla birçok kişi daha uygun fiyatlı tamamen elektrikli seçeneklerle kıyaslayacak. Yani baktığınız zaman BYD'nin bir Dolphin'i var. O da yaklaşık bu arkadaştan 100 bin lira gibi bir ucuz fiyata sahip. Ama kıyasladığımız zaman Kia EV3 Dolphin'den, BYD'nin Dolphin modelinden çok daha geniş bir hacme sahip. Açıkçası malzeme kalitesi de bana daha iyi gibi görünüyor. Bunu tabii ki BYD Dolphin'i detaylı incelediğimiz zaman daha net sizlere söyleyeceğim. Ama şu anda gerçekten büyük bir bagaj hacmiyle karşılaştım. Şimdi burada saklama alanı görüyorsunuz. Kablolarımızı burada saklayabiliyoruz. Burada bir aydınlatma ünitesi var sol tarafta. Bazı kancalarımız var. İstersen burada koltuğu da yatırabiliyorum arkadaşlar. Şuraya güzel bir tutamaç koymuşlar. Böyle hızlı bir şekilde çektiğimiz zaman kapanacak galiba. Bunu beraber yapalım. Evet, kapandı. Kameramız yine burada. Burada bir silecek yok. Köpek balığı antenimiz var. Ve şarj girişimizi söylemeyi unuttum. O da şu tarafta. Şimdi göstermiş olayım. Şurada bastığımız zaman açılıyor. Şarj girişimiz AC ve DC olarak burada. Şimdi telefonumu çıkaracağım. Çünkü burada önemli olan bazı bilgiler var. Şarj ve menzil konusunda herkesin hadi artık söyle dediği bilgileri şimdi sizinle paylaşacağım. Aldığım notlara göre hemen paylaşımlara başlıyorum. Önce motor gücünü merak ediyoruz. Motor gücü 150 kW gücünde. Yani beygir olarak merak edersek 283 beygirlik bir motor gücüne sahibiz. Bununla beraber otomobilin şarj altyapısı 400 volt. Bunun abisinde yani Kia EV6'da 800 volt mimarisine sahip bir altyapı var. Bu şarj hızını tabii ki belirliyor. Şarj hızı konusunda da bilgiler vereceğim. AC ile şarj edersek, yani yavaş şarjla şarj edersek 11 kW ile şarj edebiliyoruz. DC ile şarj edeceksek de bu sefer 101 kW gücünde şarj ediyoruz. Peki neyi şarj ediyoruz? Yani bataryanın kapasitesi ne kadar? Cevap 58.3 kWh saatlik bir batarya kapasitesi var. Biz bu batarya kapasitesiyle tam dolu bir bataryayla ne kadar yolculuk yapabiliriz? WLTP ve karma değer bizim için önemli. Çünkü diğer otomobilleri de kıyaslayacaksak o zaman 435 kilometrelik bir menzile ulaşabiliyoruz. Tekrar hatırlatayım, 1.4 milyon TL'lik bir otomobil, tamamen elektrikli, menzili de 435 kilometre. Eğer tamamen şehir içinde kullanacağım derseniz uygun şartlarda kullandığınızda buradaki menzil 583 kilometreye kadar çıkartılabilir. AC ile şarj ettiğimizde bataryanın tamamını yaklaşık 6 saat gibi bir sürede doldurabiliyoruz. DC ile şarj ettiğimiz zaman da maksimum 100 kW ile şarj edebiliyoruz. Yani siz gitseniz 180 kW'lık bir şarj istasyonu bulsanız da bu arkadaş onun 100 kW'ını alabilecek. Peki 100 kW'lık bir güçle ne kadar sürede şarj ederim? Diyelim ki bataryam %10, %80'e şarj olmasını istiyorum. 29 dakikada bu işlemi yapabilirim. Bu arada otomobilin performansı için önemli bir değer daha var. O da sıfırdan 100 km/saat hızlanması. Cevabı veriyorum. 7,5 saniyede bu otomobil sıfırdan 100 km/saat hıza ulaşabiliyor. Ağırlığı da bu otomobilin 1.7 ton. Benim bu zamana kadar anlattığım bilgiler Kia EV3'ün standart modeliydi. Yani giriş modeli, baz modeliydi. Bir de long range, yani daha uzun menzilli olan bir modeli var. Aldığım notlarda bu modelde hangi farklar var? Tabii ki bu farklar bize daha fazla para olarak döneceği için bunu unutmayın lütfen. Şimdi onun batarya kapasitesi 81.4 kWh. Yani şu anda tanıttığım Modelden 23 kWh daha fazla arkadaşlar. Bununla beraber menzili de 600 kilometreye çıkıyor. 435 kilometreydi. Ona 169 kilometre daha ekleyebiliyorsunuz. Yine AC'de 11 kW ile şarj oluyor. Batarya büyüdüğü için şarj süresi artıyor. Yani tam bir dolu bataryaya ulaşabilmek için yaklaşık 8 saat AC ile şarj etmeniz gerekiyor. DC şarj hızı artıyor ilginç bir şekilde. Yani bu 101 kWh ile şarj oluyordu giriş seviyesindeki. Long range, uzun menzilli olan bu sefer 128 kW ile şarj oluyor. Aslında aman aman bir fark yok ama yine de 27 kW bence mutlaka anlatılmalı diye düşünüyoruz. %10'dan %80'e ne kadar sürede şarj ederim? Cevap 31 dakika. Yani giriş seviyesindeki sürümle uzun menzilli sürüm arasında yaklaşık 2 dakikalık bir fark var. Bununla beraber daha büyük batarya aracın ağırlığını da artırıyor. Yaklaşık 1.83 tonluk bir otomobil oluyor uzun menzilli. Sıfırdan 100 km saat hızlanması da birazcık artıyor. 7,5 saniyede 7.7 saniyeye ulaşıyor. Tabii herkes fiyatları merak ediyor. Hemen söyleyeyim. Ben bu bilgileri lansman sırasında veriyorum. Yani telefonuma baktığım zaman bugün ayın 29'u, 29 Kasım'daki fiyatları hemen söylüyorum. Giriş seviyesi 1 milyon 490 bin TL. Long range olan 1.6 milyon TL. Prestige Long Range var. O 1.8 milyon TL. Bir de GT Line Long Range var. O da 1.9 milyon TL sevgili dostlar. Standart range'in dışındaki bütün seçenekler 58.3 kWh batarya yerine 81.4 kWh bataryaya sahip. Bunu da söylemiş olalım. Bu arada GT Line biraz performanslı olduğu için onun menzili 584 km. Bunu da belirtmiş olalım. Anlattığım bu bilgilerden sonra otomobilin içine geçelim isterseniz. Sonrasında da bir sürüşle ilk deneyimimizi paylaşalım. Kamerayı ben aldım. Bazı detayları size hızlı bir şekilde gösterebilmek için. Ne yapıyoruz? Burada koltuk ısıtmayı görüyorsunuz ve direksiyon ısıtma da var. İki kademeli. O butonların olması güzel. Kapıyı buradan açıyoruz. Pencereleri yönettiğimiz tuş takım burada. Çocuk koruma burada. Kapının kilidini açıyoruz. Aynaları da buradan yönetiyoruz. Bunlar sert plastik. Şurada da bir saklama alanımız var. Şurası kumaş. Şöyle baktığımız zaman tabi bu arada şu anda sizlere gösterdiğim long range, yani uzun menzilli bir model. Onu da söylemiş olalım. Elektrikli bir koltuğumuz var. Ayarlamaları buradan yapıyoruz. Şurada elektronik park frenimizi görüyorsunuz. Direksiyon ayarını şuradan yapabiliriz. Şuradaki kumaş detaylar gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Yenilenen direksiyon Kia EV6'da da yenilendi. Şurası inanılmaz ya, mutfak tezgahı gibi görünüyor ama çok güzel gerçekten. Burada ilginç butonlar var. Mesela hiç beklemediğim bir buton, arazide dik bir iniş yaparken otonom olarak inebilmek için bir buton yapmışlar. Şurada geri görüş kameramızı, park desteğimizi görüyoruz. Bunları birazdan gösteririm. Şuradaki saklama alanı oldukça fazla. Şurada bir kablosuz şarjımız var. Şurada iki tane Type-C girişimizi görüyorsunuz. Hemen yanında da açtım. Bir soketimiz var. 180 watt gücünde bir soket. Artık giriş yapabiliriz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım, kapımızı da kapatalım. Direksiyonun üzerinde sol tarafta sürüş destek sistemi var. Bakın burada şerit ortalamadan tutun, adaptif cruise kontrol, limitleme hepsini burada görüyorsunuz. Sürüş modlarını buradan değiştiriyoruz. Sağ tarafta da multimedya tuş takımını görüyorsunuz. Aydınlatma yönettiğimiz kol hemen şu tarafta. Şurada bir kızılötesi beni takip ediyor. Şurada da sileceklerimizi yönettiğimiz tuş var. Şurada görmüş olduğunuz kulakçık da hemen şöyle göstereyim. Rejenerasyonu ayarlıyor. Bu eksi, bir de bunun artısı var. Artısı da hemen burada arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını sürüşte daha fazla göstereceğim size. Şimdi çok enteresan bir şey var. Mesela ben bu otomobili başlatacağım. Elim bir buraya gitti. Acaba burası mı? Ya da işte herhangi bir şey var mı? Hayır. Başlatacağımız yer şu kolun hemen dibinde. Şurada bir buton görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın şuradaki EV butonuna basınca ekranlarımız hemen açıldı. Gördünüz. Ve yine o kol bizim yönetmemizi sağlıyor. Yani drive, geri, bir tane ileride boşta. Bir de şurada ne var? Park. Şuraya bastığım zaman da park moduna dönüşüyor. Şimdi şurada iki tane büyük ekran var. Tek parçaymış gibi görünüyor ama iki tane büyük ekran var. Menzilimizi ve diğer seçenekleri burada görebiliyorsunuz. Şurada klima yönettiğimiz tuş takımı var. Sıcaklığı alçaltıyor, yükseltiyor. 0505. Bakın burada devam ediyor. Havalandırmanın gücü. Dörtlü flaşörlerimiz. Modumuzu burada değiştirebiliyoruz. Hemen şurada değişen kısımları da göstereyim. Yönü değiştiriyor. Yine yolcu da buradan müdahale edebiliyor. Şu manuel havalandırmayı yönlendirebiliyoruz. Sesi buradan alçaltıp azaltıyoruz. Bastırdığımız zaman da tamamen sessiz oluyor. Yan taraftaki kapıya baktığımız zaman yine bir ısıtma ayarını görüyoruz. Ön tarafta anlatabileceklerim bu. Yukarıya baktığımız zaman ince güzel bir aynamız var. Açılabilir cam tavanımız var. Şu anda açık. Dışarıyı görebiliyoruz. İçerisi gerçekten çok havadar oldu. Benim koltuğum da böyle arkadaşlar. Rahat bir koltuğa sahip olduğumu söylemiş olabilirim. Bir de arka koltuğu göstermek istiyorum size. Benim boyum 1.76. Şu anda ben buradaki koltuğu kendime göre ayarladım. Şimdi de arka tarafa doğru geçeceğim. Arka koltuğa geçtim. Hemen şuradaki 3 kademeli koltuk ısıtma arka koltuk için bence çok iddialı. Yine kapıyı buradan açıyoruz. Ön taraftaki koltuklar böyle görünüyor. Araç biraz aydınlık, ferah bir araç. Yukarısı tamamen cam tavan değil. Sadece şu kısım açılabilir. Yine de çok ferah olduğunu söyleyebilirim. Buraya baktığımız zaman hemen gözlerimiz Type-C girişi arıyor. Burada yok. Nerede? Koltuğun şu kısmına gizlenmiş durumda. Bir tane burada var. Bir tane de hemen şurada Type-C girişi görüyorsunuz. Şu kısımda herhangi bir şaft tüneli yok. Şöyle derin bir saklama alanı var. Ben 1.76 boyundayım. Şöyle bir karış olmasa da epey bir boşluk var arkadaşlar. Bir de kolçağı göstereyim size. Kolçak hemen şöyle indiriyorum.
İki tane bardaklığım var. Kolumu da yaslayabilirim uzun yolculuklarda. Arka koltukta anlatacaklarım da bu kadardı. Şimdi bir de sürüş yapalım. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiniz mi beğenmediniz mi bir kontrol edin. Bir de bu maceralarımın devamında bana motivasyon kaynağı olmak isterseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ne kadar abonem olursa, ne kadar beğeni gelirse, ne kadar yorum gelirse o kadar aşkla, şevkle işime devam ediyorum. O nedenle bu desteğiniz çok kıymetli. Hadi hemen kameraları kurayım, bir de sürüş yapalım. Hadi bakalım. Drive moda geçtik ve sessiz sürüşümüz başlıyor arkadaşlar. Gerçekten keyifli bir sürüşe başladığımı söyleyebilirim. Elektrikli otomobilleri seviyorum zaten. <laughs> Yayalara da yol verelim meslektaşlarımıza. Onur Bey, otomobil için neler söylemek istersiniz?
GT donanımlısına hayran kaldım. Çok güzel. Bu donanım biraz daha zayıf geldi. Ama GT güzel. Ama tabii bunun da fiyatı çok güzel.
Fiyatı güzel. Eyvallah.
Fiyatı güzel olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Motor Sport. Motor 1'den sevgili Onur'u da görmüş olduk. Arkadaşlar ilk söyleyeceklerim şu. Süspansiyon genelde böyle bir otomobilde açıkçası biraz böyle sert olur. Niye? 1.4 milyon TL, yani küsuratını söylesem daha iyi olur. 1 milyon 490 bin TL'den başlayan bir otomobilin süspansiyonundan hani biraz rahatsız olmayı beklersiniz ama ben ilginç bir şekilde gayet başarılı olduğunu söylemek isterim. Mesela Tesla ile kıyasladığınız zaman Tesla'nın süspansiyonundan daha iyi. Togg'la kıyasladığımız zaman hemen hemen Togg kadar olduğunu söyleyebilirim. Togg'un koltuğu çok iyi. Onun öyle bir avantajı var. Hızlanması tabii ki bir elektrikli otomobile göre fena değil. İçten yanmalara göre çok hızlı. Gayet performanslı diyebiliriz arkadaşlar. Mesela bakın bir tümsekten geçtik. Beni çok rahatsız etmedi. Şu anda biz Beykoz'da bir alandayız. Burada diziler falan çekiliyor. Hani çok düzgün bir yol mu? Hayır değil. Ama dışarıdaki sesi bana yansıtmıyor. Gerçi çok fazla bir hızımız yok. Yani 20-30 kilometrelik bir hız. Bakın yine bir tümsekten geçtik. Bence gayet güzeldi. Şimdi yolculuğumuza kötü bir yolda mı devam edelim? Hadi kötü bir yolda devam edelim. Örnek veriyorum, sağa doğru sinyal verdim. Bakın buradaki çukurlar aslında çok rahatsız edici ama otomobilin süspansiyonu bunu absorbe edebiliyor. Bence bu güzel bir seçenek arkadaşlar. İlk hissiyatım bu. Mesela 4 kişilik bir aile olsanız, bu otomobile yolculuğa çıksanız tatile gider misiniz? Bagaj hacmi fena değil. Hyundai biraz <laughs> yavaş gir. Fena değil bagaj hacmi. Bir de önde de böyle yaklaşık 20 küsür litrelik güzel bir bagaj alanı da var. Hani bavulları falan atarsanız bir planlamayla, örnek veriyorum buradan İzmir'e zaten artık her tarafa şarj istasyonu yapılıyor. Hani şu anda mükemmel diyemem ama yapılıyor. Mükemmel hale geliyor. Daha da fazla olacak. O nedenle bu konuda seçeneklerin giderek daha iyileştiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Hız uyarısı var. Tabii bunlar doğal olarak GSR2 ile beraber zorunlu hale geldi. Şimdi sağ tarafa gidelim. Hadi bakalım ben de sağa doğru gideyim. Şu şerit takibi bir deneyelim. Şu anda şerit çizgilerimiz fena değil. Böyle bir otomobilde ben diyelim ki Beykoz'dayım. Şerit takibini aktif hale getirdim. Hızımı da ayarladım. Şu anda bakın <laughs> adaptif cruise kontrolde şerit ortalama da dahil. Bana soracak olsan şurası beni biraz gerdi. <gasps> Aa, <laughs> ya ben almak zorunda kaldım. Gayet güzel yapıyordu. Ne olur ne olmaz diye aldım. Bak vallahi güzel yapıyordu. Yani biraz daha deneyeceğim. Hızı biraz daha azaltayım. Birazdan da kendisine vereceğim. Yani orada çok keskin bir çıkış vardı. Hadi bakalım. Bir de burada dene. Şu an 30 kilometre yaptım ve bıraktım. Nasıl dönecek hep beraber bakalım. Yayalar var. Yayalar yola gelmediler. <laughs> Hızı birazcık yükselteyim. Arkamdan korna gelebilir. Şu anda hızı yükseltme diyor ama ben gayet memnun kaldım. Bakın devam ediyor. Şurası beni çok gerdi. Ayağım frende dursun. <laughs> Çok iyiydi ama yayalara, gerçi ışık benden yanaymış. Vallahi ben çok memnun kaldım ya. Yani adaptif cruise kontrolde böyleydi arkadaşlar. Videomu şimdilik noktalıyorum. İlk sürüş keyfimi, ilk heyecanımı sizlerle paylaştım. Destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.